Sanık Ayşe Yılmaz'ın 15 yıl 6 ay ağır hapsine oy birliğiyle karar verildi.
Sevda yakar taşlar beni, pınar etti yaşlar beni. İyi günde dost olanlar, kötü günde taşlar
Burada başladım bu zıkkıma da. İçmeyip ne yapacaksın? Nasıl geçer zaman? Ne gelenim var, ne gidenim. Birini söndürüp ötekini yakıyorum.
Bana gül kader, yerden yere vurdun yeter. Bak tanınmaz hale düştüm.
Vah anam! Sen dama düştün, o herif elini kolunu sallaya sallaya dolanıyor ha!
Dolanıyor yılan. Kocamı o öldürdü, babasını o öldürdü, Osman abiyi o. O namussuz öksüz bıraktı çocuklarımı. Kim bilir kimin yanındalar şimdi, aç, yoksul. Kim bilir kime el açtı fıkaralarım. Ben bunu senin yanına bırakır mıyım ulan, bırakır mıyım? Bu dünya ensesi kalınlarınmış meğer.
Bitsin bunca elem keder.
Merkez şurası olacak efendim. Ayrıca büyük bir çarşısı var. Aşağı yukarı 2000 kişinin oturacağını düşünecek olursak, dükkanların size iyi kazanç sağlayacağı kolayca ortaya çıkar.
İyi. Fabrika ne oluyor?
Gördüğünüz gibi fabrikayı şöyle kuruyoruz efendim. Yol tam önünden geçecek.
Tamam. Söz verdiğin tarihte bitiremezsen canını yakarım. Yıkıma ne zaman başlıyorsun?
En geç 2 gün içinde başlarım patron.
Anlaştık.
Elimiz kolumuz bağlı kardeşim. Kime ne anlatacaksın? Kelepçeyi vurmuşlar bir kere bileklerimize. Sen neden girdin içeri?
Cinayet abla.
Niye vurdun?
Tecavüze yeltendiler. 3 kişiydiler.
Kader. Suç sende mi?
İçeride mi?
İçerideler beyim.
Vereceksin ulan! İnat etme! Patronun emri var, beynini dağıtırım vermezsen.
Ah! Sen bunu yapacak adam değildin Mehmet, yazık. Ne vereyim? Kazancın tamamını mı?
Konuşma lan!
Ah!
Sen orasını patronla konuşursun, çık paraları! Heh, şöyle.
Gözü pek delikanlısın. Adın ne senin?
Piç diyordu arkadaşları, o yüzden utanıyor. Zeynep'in abisi.
Zeynep'in abisi mi? Boş ver ulan! Kim ne derse desin, sen işine bak. Bu çocuğa sahip ol Nazmi, işimize yarayacak. Bana bak efendi, oyun oynamıyoruz. Bir daha böyle küçük işler için beni ayağına getirecek olursan kendini yok bil.
Çocuklarım olmasa, öksüzlerim. Ben zaten ölmüşüm be abla. Artık içerisi de bir, dışarısı da benim için.
Öyle deme Ayşe. Daha çok gençsin. Çocukların içinde Allah'tan umudunu kesme. Kaç yıl oldu?
9 yıl geçti içeride. Buraya düştüğüm gün artık yaşayamam sanıyordum. Katlanıyor insan.
Öyle. Baksana ben de dolduruverdim 8 ayı. Randevu evi işletiyordum. Benim gibilere ne dendiğini bilirsin. Allah'ın bildiğini kuldan saklayacak değilim ya. Benim işim de bu. Karı bulmadık diye bir cebi şişkine ihbar etmiş. Bir gece basıverdiler.
Abla, senden bir ricam var. Yakında taburcusun. Dışarıda haber göndereceğim bir Allah'ın kulu yok. Çocuklarımın izini bir araştır ne olursun. O Murat denen yılan bilir belki.
Elimden geleni yaparım. Seni çok sevdim. Dürüst bir kadınsın. Günün birinde çıkacaksın buradan inşallah. Gidecek bir yerin olmazsa bana gelirsin.
Sağ ol abla. Hatırlamış olman bile yeter.
Merak etme, gideceğim Murat'a.
Hayrola, cenaze gibi girdin içeriye. Ne oldu yine, evini mi kapadılar?
Sizden bir ricam var Murat Bey.
Para konuşmaya geldinse boşuna çeneni yorma. İşin tıkırında, elindeki mallar da iyi.
Sizinle bunları konuşmaya gelmedim. Hapishanede Ayşe ile aynı koğuşta yatmıştım tesadüfen. Çocuklarının izini kaybetmiş.
Ne diyorsun lan? Şimdi de o karının pezevenkliğine mi başladın ha?
Sizi kızdırmak istemem Murat Bey. Sayenizde kazancım yerinde. Benimki sadece bir aracılık. Çocuklarının hasretinden aklını kaçıracak kadın.
Buraya gelmemiş ol, tamam mı? Görmedim seni. Başkalarının derdi sana mı düştü be? Bir daha böyle boklar karıştırdığını görürsem canını yakarım. Anlaşıldı mı?
Peki Murat Bey. Affedersiniz, düşünemedim. Rahatsız ettim sizi.
Ne bileyim ben el alemin piçlerini. Çocuk bakıcılığına mı başladık bu yaştan sonra?
Sayılı gün çabuk geçer derlerdi de, inanmazdım. Bak, 15 yıl, 4 ay, 20 gün. Gelip geçmiş bile.
Darısı benim başıma.
Geçiyor anam, geçiyor. Gözün korkmasın. Dayanıyor insan.
Şimdi çocuklarını görsen tanır mısın?
Kim bilir? Zeynep 3, Mehmet 4 yaşındaydı bıraktığım zaman. Bu anahtarı görüyor musun? Oğlumun oyuncağınındı. Hep bu anahtarı ister dururdu fakirim. Ayrılırken bende kaldı.
Buradan kurtulunca ne iş yapacaksın?
Ne iş olsa yaparım. Dişe diş kavga etmezsen yaşayamazsın.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Vay.
Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. İki kapılı bir handa gidiyorum, gündüz gece.
Seni arayamadığım için bana kızmadın herhalde. O adi adamın elindeyim. İsterse bu evi benden alıp başka bir karıya verebilir.
Senden bir ricam olacak. Bir süre burada senin yanında kalmak istiyorum.
Ama...
Yok, korkma. Biliyorum. Beni burada sakladığın Murad'ın kulağına giderse diyorsun.
Doğrusunu istersen öyle.
Burada senin kızlardan biri gibi...
Tövbe de kız, daha neler? Paraya ihtiyacın varsa vereyim.
Yok be abla. Bak ne diyorum. Kılık değiştirirsem ben, hiç kimse şüphelenmez. Murat denen it bile. O kılıkta istediğim yere girer çıkarım. Anladın mı şimdi?
Sen ne kurtsun sen! Kızlar seni 2 dakikada değiştirirler. Çok güzelsin kız. Senin güzelliğin hepimizi satın alır.
Yapma ne olursun. Böyle konuşma benimle.
Ayşe? Ne oldu sana? Oh, hadi kendine gel, saçmalama. Seni güler yüzlü görmek istiyorum.
Piç geldi arkadaşlarıyla, seni istiyor.
Ayşe, sen çık istersen.
Senin için sakıncalı değilse kalayım. Murat'ın adamıymış baksana.
Hem de ne adamı! Sağ koludur it. Bak bundan çok şey öğrenebiliriz. Ama dikkat et. Çok çapkındır ha.
Merak etme. Bir kolayını bulurum.
Çağır şunu gelsin. Anasının gözüdür piç. Şimdi sana askıntı olur.
Olsun. Zeynep hakkında bir şeyler öğrenebilirim belki ondan.